Almanya ile Türkiye arasında yaşanan diplomatik gerginlik artıyor. Büyükada'da insan hakları aktivistlerinin tutuklanmasını kınayan Almanya'da Dışişleri Bakanı Sigmar Gabriel, Türkiye'ye dönük ağır açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi'ni de Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak Ankara'nın tepkisini çeken Berlin yönetimi, Türkiye'ye çok sabır gösterdiklerinin altını çizdi.
Meine sehr geehrten Damen und Herren, herzlich willkommen hier im Auswärtigen Amt zu einem schwierigen Thema. Man kann niemandem zu Investitionen in ein Land raten, wenn es dort keine Rechtssicherheit mehr gibt und sogar Unternehmen, völlig unbescholtene Unternehmen, in die Nähe von Terroristen gerückt werden und letztlich es bereits Beispiele von Enteignung gibt.
Hukuki güvencenin olmadığı bir ülkede hiç kimseye yatırım yapması tavsiyesi veremeyiz. Şirketlerin bile terörizmle ilişkilendirildiği için el konulduğuna dair örnekler varken, Türkiye'deki Alman şirketlerin yatırımlarının devamlılığı konusunda federal hükümet olarak nasıl bir garanti verebileceğimizi bilemiyorum.
Ich sehe deshalb nicht, wie wir als Bundesregierung weiter deutsche Unternehmensinvestitionen in der Türkei garantieren können. Und ich muss offen sagen, dass auch ich mir nicht vorstellen kann, dass es Verhandlungen über die Ausweitung der Zollunion gibt, wenn Staatsbürgerinnen und Staatsbürger der Europäischen Union zeitgleich ohne Grund in der Türkei in Haft gehalten werden.
Ve şunu da açıkça söylemeliyim ki temelsiz suçlamalarla Avrupa Birliği vatandaşlarının tutuklandığı Türkiye ile Gümrük Birliği Anlaşması'nın genişletilmesi müzakerelerinin yürütülmesini mümkün görmüyorum. Almanya'dan gelen hukuki güvence eleştirilerine yanıt olarak Türkiye Dışişleri Bakanlığı tarafından ülkemizde yargı yetkisinin kullanılmasında anayasamız çerçevesinde hiçbir organ, makam, merci veya kişinin mahkemelere emir ve talimat veremeyeceği, tavsiye ve telkinde bulunamayacağı teminat altına alınmıştır ifadeleri kullanıldı.